Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapımcıyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videoda ben e, bir konudan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki Manifanlar ve Blink, Blinkler, Blink ne? Blinkler bir tane yani kavga çıkarmaya başladı artık. Hani böyle şey diyorlar işte Sueda enerjik dedi, bu buna dedi, şu şuna dedi. Öyle videolar var karşınızda e, biliyorsunuz ki. E, ve ben de bu konu hakkında bir düşüncemi söylemek istiyorum. E, öncelikle şöyle hani diyorlar ya, hani ben Blink'im ama yani Manifanlara da hak veriyorum. Hani şimdi şey diyorlar ya işte e, Sueda enerjik siz dedi falan diyorlar. Blackpink'in dokuz yıllık şey yaptığında. Kendi ifadesini söyle diyor Manifanlar. Ee, ama onu söyledikten sonra başka videolarında da kendisi ben Blackpink'i seviyorum diye bir açıklama da yaptı yani. O yüzden e, Sueda'yı bu konuda linçlemeniz bence acayip haksız. Manifanlar ve Blink'ler ikisine de söylüyorum. E, çünkü yani Sueda kendi fikrini söylemiş ama bunu bu kadar abartmanıza gerek yok. Hem yani böyle e, Manifanlar Blackpink fanlarına böyle çok aşağılayıcı bir şeyle videolar yapıyor işte. Kim dokuz yıllık şeyle kendi grubunu şey yaptı Sueda falan diyorlar. E, sonra Mina. Mina e, Atatürkçü. Atatürk'e yallah Arabistan'a demiş. Şimdi öncelikle evet Mina'nın bunu söylemesi de çok bayağı bir yanlış hatta. Ne oluyor be? Bir dakika. Arkadaşlar köpeğimiz vardı bizim, köpeğimiz gelmiş. Onun, onun sesi çıkmış. Neyse gösteririm size videonun sonunda. Ee, neyse. Ben en son diyorum ki işte Mina e, Atatürk'e yallah Arabistan demiş. Öncelikle bu ülkeyi kim kurtardı? Atatürk kurtardı. Ve yallah Arabistan demesi biraz saçma. Gitsin kendisi. Zaten yurt dışı şeylere çıktı. Ee, yani o yüzden Mina'nın da böyle bir şey demesi çok saçma. Acayip mi acayip saçma. Çünkü yani ülkeyi kendisi kurtardıysa neden Arabistan'a gidiyor yani düşün. Ee, neyse. Sonra şey diyorlar işte kendi grupları twerk atınca bir şey olmuyor. Manifest e, twerk atınca da kuduran Blinkler diyor. Yani B P fanları diyor. Yani Blink ne olduğunu bile bilmiyorlar öncelikle. Neyse. E, öncelikle şöyle oldu. Blackpink asla ama asla o kadar şey yapmadı. Yapsa bile yani onlar hiç yani sarhoş bir şekilde sahneye çıkmazlar bir kere. Onlar sarhoş bir şekilde sahneye çıkmıştı. O yüzden böyle yapıyorlar. Yani Hilal, Mina ve Esin bu kadar fazla yani şey yapmalarına, Sueda da var hatta. Yani bunların bu kadar fazla yapmasının hiç gereği yoktu. Yani Blackpink tamam Blackpink de yapıyor ama onlar kadar yapmıyor. Yani yapsa bile yani kimse ona bir şey demez. Yani e, yapsa konuşamadım bir dakika.
Yapsa bile biz de ona böyle bir tepki gösterirdik e, Manifest gibi. Manifest'inki baya baya fazlaydı. Yani Blackpink'i aşıyordu da, aştıkça aşıyordu. Yani bu konu hakkında benim düşüncelerim böyle. E, sizinkiler neler bilmiyorum ama be- beni haklı buluyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonradan böyle Lydia çocukların taciz olduğu bir gruba katılmış. Bunların ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sonra Zok'ta sevgilisi olan bir adamla sevgili olmuş. E, ama sonradan da o ondan yani sevgilisi olduğunu anlayınca boş e, zaten ayrılmış yani. O da çok belli. Ben buradan size söylüyorum. Kimse arkadaşlar kimseyi yargılamayın ona göre. E, ön yargıda bulunmayın ya da yargılamayın yani. Her, e, ikisini de söylüyorum size. Manifemleri de Blink'leri de çok seviyorum da birazcık Manifest'i çok sevmiyorum, neyse. Ee, yani lütfen şey yapmayın. Kimseyi linçlemeyin. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada.